Nerede olduğumuzu ya da toplumun söylediklerini hissettiklerimize rağmen, hayatın bir mücadele olması gerekmiyor. Biz zorluklarla dolu yaşamamız gerekmiyor, hayat istediğiniz gibi yaşamak için. Ama birçoğumuz zor zorlu zorluklar karşısında bizi sınırımıza kadar sürükleriz. Bu olduğunda, benzer durumlarda çok sayıda insan olduğunu unutmayın. Geçirdiğiniz mücadelenin ya da acının kimsenin paylaşmadığına inandığınız zaman bile, bana inanın var ve orada olan çok sayıda kişi bunu atlatmayı başardı. Bu gerçeğin yüzünden sen de yapabilirsin. Hayatımızdaki zorluklar bazen bizi felç ediyor gibi hissedebilir. İlerlemeye devam etmemizi engelleyebilir. Belki de tekrar ilerleyebileceğiniz bir zaman bile göremezsiniz. Bu zorluklar üstesinden gelemeyecek engeller gibi hissedilebilir ama her zorluk, ne kadar büyük ve büyük olursa olsun, üstesine gelebileceğiniz bir şeydir. Sadece güçlü kalmanız ve devam etmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Tüm zorluklar geçtiklerinde herkes için böyle görünüyor ama mücadelelerimizden geçerek daha güçlü insanlar oluyoruz. Ve onlarla başa çıkmak için ne kadar dayanıklı, harika ve yetenekli olduğumuzu öğreniyoruz. Ve kişisel zorlukların üstesinden geldiğinizde kendinizle gurur duyacaksınız ve eğer tekrarlarsa aynı durumlarla yüzleşebileceğinizi bileceksiniz. Öyleyse hayatın imkansız mücadelelerini sadece üstesinden gelmek zorunda olduğunuz zorluklar olarak düşünün. Çünkü sonunda sorununuzu aştığınızda, düşündüğünüzden daha güçlü bir insan olduğunuz için kendinize gururla bakacaksınız. Nerede olduğumuzu ya da toplumun söylediklerini hissettiklerimize rağmen, hayatın bir mücadele olması gerekmiyor. Biz zorluklarla dolu yaşamamız gerekmiyor, hayat istediğiniz gibi yaşamak için. Ama birçoğumuz zor zorlu zorluklar karşısında bizi sınırımıza kadar sürükleriz. Bu olduğunda, benzer durumlarda çok sayıda insan olduğunu unutmayın. Geçirdiğiniz mücadelenin ya da acının kimsenin paylaşmadığına inandığınız zaman bile, bana inanın var ve orada olan çok sayıda kişi bunu atlatmayı başardı. Bu gerçeğin yüzünden sen de yapabilirsin. Hayatımızdaki zorluklar bazen bizi felç ediyor gibi hissedebilir, ilerlemeye devam etmemizi engelleyebilir, belki de tekrar ilerleyebileceğiniz bir zaman bile göremezsiniz. Bu zorluklar üstesinden gelemeyecek engeller gibi hissedilebilir ama her zorluk, ne kadar büyük ve büyük olursa olsun, üstesine gelebileceğiniz bir şeydir. Sadece güçlü kalmanız ve devam etmeniz gerektiğini bilmelisiniz.
Tüm zorluklar geçtiklerinde herkes için böyle görünüyor ama mücadelelerimizden geçerek daha güçlü insanlar oluyoruz ve onlarla başa çıkmak için ne kadar dayanıklı, harika ve yetenekli olduğumuzu öğreniyoruz. Ve kişisel zorlukların üstesinden geldiğinizde kendinizle gurur duyacaksınız ve eğer tekrarlarsa aynı durumlarla yüzleşebileceğinizi bileceksiniz. Öyleyse hayatın imkansız mücadelelerini sadece üstesinden gelmek zorunda olduğunuz zorluklar olarak düşünün, çünkü sonunda sorununuzu aştığınızda, düşündüğünüzden daha güçlü bir insan olduğunuz için kendinize gururla bakacaksınız. Mücadele, kendi kendine çalışmanın kaçınılmaz bir parçasıdır. Hayallerine doğru inşa etmeye çalıştığınızda hiçbir şey kolay gelmez. Zorluklar ve zorluklar sürekli eşiniz olacak. Ama senden önce insanlar vardı. Şu anda yaptığınız gibi benzer bir mücadelenin üstesinden gelen insanlar da vardı. Ve şu anda bununla karşı karşıya olan insanlar var. Mücadelenizde kesinlikle yalnız değilsiniz. Birinci güç ve büyüme yalnızca sürekli çaba ve mücadele yoluyla gelir. Mücadele büyümenin ön koşuludur. Uzun süreli zor işler, terler ve zorluklar olmadan mevcut performans seviyemizin ötesine geçemeyiz. Bir anlamda mücadele bir eğitim biçimidir. Bizi bir sonraki adım için hazırlamaya hazırlar ve zorlar. Mücadele sadece daha fazla olur. Biz giderek daha zor zor zorluklarla karşı karşıya olduğumuzda, karşılaştığımız zorlukların miktarı sadece artıyor. Şu anki mücadelemiz bizi bir sonraki adım için hazırlar. Mücadeleyi durdurduğumuz an, yeterince büyük zorlukları karşılamayı bıraktığımız andır. İkinci, başarılı olduğuma bakın. Onu bir gecede beğenmedim. Bu uzun yıllar süren mücadelenin bir ürünüydü ve her yıl zamanlarım yavaş yavaş iyileşiyordu. Mücadele ve bununla ilgili gelişmeler, uzun yıllar boyunca devam eden bir sürecin sonucudur. Hiçbir şey hızlı bir şekilde elde edilemez, yıllarca çalışmadan hiçbir şey yapılamaz. Her gün biraz daha iyileşiyorsun. Her yıl hedeflerinize yaklaşıyorsunuz. Ancak bu iyileşme her zaman koşmaya gelinceye kadar ölçülebilir değildir.
Girişimciler yıllarca bir hedefe ulaşmak için çalışabilirler ve neredeyse hiç görülebilir bir iyileşme göremezler. Ama emin olun, iyileşiyorsunuz. Sürekli ilerlemeye devam edersen. Beşinci, korkmadığınız ve uğraşmadığınız bir şey için haklı hissetmeyin. Sadece geriye oturmak, rahatlamak ve herhangi bir belirli sonuç almayı bekleyemezsiniz. Mücadelenin içinden geçmek, yaptıklarınızda başarılı olmanın hakkını hak ettiğiniz tek yoldur. Girişimcilikte hak sahibi olmanın yeri yok. Sadece bir kez bir şey yaptığın için onu tekrar yapacağın anlamına gelmez. Zaten alanınızda bir üne sahip olduğunuz için bu noktadan itibaren yaptığınız her şeyin başarılı olacağı anlamına gelmez. Her yolculuk kendi savaşıdır. Her anlamlı proje kendi terini gerektirir. Altıncı hikayem bir özgürlük mücadelesi şarkısı. Kendi amacını bulmak, korkuyu nasıl aşmak ve kendinden daha büyük sebepler için ayağa kalkmakla ilgilidir. Mücadele aynı zamanda amaçla da ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır. Mücadele ediyoruz çünkü anlamlı bir şey için çalışıyoruz. Çünkü biz, kendimizden daha büyük bir şeyin gerçeğe dönüştürülmesinin bir misyonu üzerindeyiz. Bu gibi projeler devasa. Aslında o kadar büyük ki, onları asla gerçekliğe dönüştürmeyi hayal bile edemeyiz. Bu yüzden korku bizim sürekli eşimizdir. Bilinmeyenin korkusu, yapacağımız işte başarılı olacağımızı bilme korkusu. Bu mücadelede sonsuza dek kalacağımızdan korkuyoruz. Yedinci. Hayat esasen bir aldatmaca ve koşulları yenilgidir. Kurtarıcı şeyler mutluluk ve zevk değil, mücadelenin getirdiği daha derin tatminlerdir. Hayatta nihai zafer gibi bir şey yoktur. Bunu vaat eden her şey sahte bir sözdür. Başardığın şey ne olursa olsun, gitmek için her zaman daha fazlası vardır. Ne kadar çok zorluk geçirirseniz geçin, her zaman yüzleşmek için daha fazla olacak. Yenilgi normal bir durumdur. Başarısızlık normdur. Ama sonra, mutluluk mutlu bir cennette yaşamakla gelmez, tam olarak hayal ettiğiniz gibi. Gerçekleşme, mücadelenin başında olmak ve zamanla yavaşça küçük zaferler elde etmekten gelir. Gerçekleşme, en büyük mücadelelerinize bakarak ve bu seferin o kadar da kötü olmadığını fark ederek gelir. Ve şimdi kendinizle gurur duyabiliyorsunuz, her olasılıkla ilerlemeye devam ettiğiniz için. Sekizinci mücadelenin başarısız olabilme olasılığı bizi adil olduğumuzu düşündüğümüz bir işe destek olmaktan alıkoymamalı. Muhtemelen başarısız olacaksın. Onu asla elde edemeyeceksiniz ki bunu yapmaya karar verdiniz. Ve bu iyi. Aynı gerçeklik herkes için de var. Çünkü herkesin bir amaçları var ve bu amaç için çalışıyorlar. Biz asla kesin olarak bilemeyiz ya da değil, biz bir zamanlar bunu başaracağız.
Mücadele edeceğinizi ve boşuna mücadele edebileceğinizi bilmek yutmak zordur. Ama denememek bile daha da acı verici. Sonsuza dek pişmanlık içinde yaşayacaksın. Sonsuza dek kendinize soracaksınız. Sadece denersen ne olurdu? Sadece devam edersen? Sadece daha çok çalışsaydın? Sonsuza dek pişmanlık ve hayal kırıklığıyla dolu bir dünyada yaşayacaksın. Dokuzuncu mücadele hakkında mücadele etmeyin. Başka bir deyişle, hayat yükseliş ve düşüşlerle dolu. Yani eğer mücadele ediyorsanız, endişelenmeyin, diğer herkes bir noktada var ya da olacak. Mücadele edip mücadele etmezler, döngüler halinde gelirler. Bir süre bir hedefe ulaşmak için mücadele ediyorsun. Sahip olduğunuz her şeyi kullanarak bu yönde çalışıyorsunuz ama bu kadar çok zorluk ve zorlukla karşı karşıya olduğunuz için işler zor. O zaman yaptığın işte başarılı olursun. Kendinle barış içinde hissediyorsun. Ama bunu anlamadan önce aklınıza yeni bir şey geliyor. Daha yüksek bir şey. Başarmak daha zor ve senin için daha anlamlı bir şey. Biz, insan olarak tamamen tatmin olmayı amaçlamıyoruz. Biz her zaman daha fazlasını istiyoruz. Biz her zaman daha yüksek tırmanmak istiyoruz. Bu sadece bizim doğamızda. Bu nedenle eğer şu anda mücadele ediyorsak, o zaman savaşmayacağımız bir zaman da gelecek. Ve eğer şu anda tatmin olursak, yine mücadele edeceğimiz bir zaman da gelecek. Onu, hepimizin yapmamız gereken, bizi devam ettiren, bu mücadelenin uzun süre devam etmesi için bize güç ve sabır veren kaynağı bulmaktır. Uzun süre mücadele edeceğimizi bildiğimiz için bizi devam ettiren bir şey bulmamız gerekiyor. Yıllar boyunca bizim için enerji, ilham ve yönlendirme kaynağı olacak bir şey. Kendi ihtiyaçlarımızı anlamamız gerekiyor. Tüm karşılaştığımız zorluklara rağmen bu ihtiyaçları nasıl karşılayabileceğimizi anlamamız gerekiyor. Bir kişi için bu güzel bahar spor olabilir. Başka birisi için fakirleri desteklemek olabilir. Başka bir şey için yaratıcı bir tutku olabilir. Bir taraftan takip ederler. Kaynaklarınızın ne olduğu önemli değil. Ama hayatınıza ne getireceğinizi, ilerlemeye devam etmenizi sağlayacak şeyleri bulmanız gerekiyor.